İyi günler kıymetli insanlar. Bugün iki Nisan iki bin yirmi üç Pazar, şu an saatlerimiz on altı on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, on sekiz Mart Cumartesi on dokuz Beşiktaş üç, İstanbulspor bir, on dokuz Mart Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Trabzonspor üç, on dokuz Mart Pazar sıfır sıfır Kayserispor üç, Hatayspor sıfır, on dokuz Mart Pazar on altı Fatih Karagümrük iki, Başakşehir F K iki, on dokuz Mart Pazar on altı Sivasspor iki, Ankaragücü sıfır, on dokuz Mart Pazar on dokuz Alanyaspor bir, Fenerbahçe üç, bir Nisan Cumartesi on altı Trabzonspor üç, Kayserispor dört, bir Nisan Cumartesi on altı Başakşehir F K bir, Ankaragücü sıfır, bir Nisan Cumartesi yirmi otuz Galatasaray iki, Adana Demirspor sıfır. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, on dört Şubat Salı yirmi üç Beşiktaş, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Pazar sıfır sıfır Hatayspor, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Pazar sıfır sıfır Gaziantep Futbol Kulübü, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. iki Nisan Pazar on üç otuz Ümraniyespor, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Pazar on altı Giresunspor, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Giresunspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. iki Nisan Pazar yirmi otuz Fenerbahçe, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. üç Nisan Pazartesi yirmi otuz İstanbulspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yedi Nisan Cuma yirmi otuz Konyaspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. sekiz Nisan Cumartesi on altı Ankaragücü, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.